Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba. Ben
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz?
Mira'yı en iyi tanıyanlar kazanır.
Evet ama bir tek sen varsın ha. Ona göre. Arkadaşlar sen bittin. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Bağlantıyı kop- kopyalamayı unutmayın. Daha uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk sorumuzla başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, size şunu soracağım. Bir dakika. E, şimdi e, ceza ne biliyor musun?
Ceza? Evet, ben biliyorum.
Biliyoruz. Cezayı söyledim. Birazcık yüzüne su dökeceksin. Ama sana yardımcı olacağım o kısımda üstüne gelmesin diye. Çünkü misafirim arkadaşlar, üstü yok.
Evet, üstüm yok benim burada.
Üstün ıslanırsa ben sana su veririm.
Anlamadım.
Neyse. Hadi belki bakalım.
Hadi videomuza geçelim arkadaşlar.
Bu arada ondan uzunum.
Yo, a- ayağında paten.
Ama yine de o ayağımda paten olmadığı zaman da uzunum.
Evet, bayağı uzun oluyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi ilk sorumla başlıyorum. Benim en sevdiğim renk. Aa, bir dakika, kağıt vardı. Kağıt vardı. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bir dakika, sandalyeyi şuraya alayım ki bakma. Hadi başlıyoruz. En sevdiğim renk. Çok kolay ya. Kanka gözükmüyorsun.
Pembe.
Aa, doğru. Eğer sonun sonuna kadar doğru bilirsen, bilirsen sana bir tane ödül var. Ödülü söylemiyorum. En sevdiğim yemek.
Sarma. Et.
Hayır, ilk bir tane e, şansım vardı ve kaybettim. Sana biraz kadarcık su döküyoruz.
Ama üstüme
Yok kanka, e, bir şey.
havlu koy.
Havlu koyacağım zaten. Ben suyu getiriyorum. Arkadaşlar ben suyu suyu getirdim. İçinde birazcık var. Havluyu, havluyu da Esra getiriyor.
Kanka.
Kanka kapıyı kapat mı?
Alam alamıyorum, alamıyorum.
Dur getireyim sana. Başlıyoruz hadi.
Başlıyoruz. Şimdi bunu üstüme şöyle.
Kanka bunu şuraya. Ay, sen... <laughs> Kanka hadi bakayım başlıyoruz.
Üstüme de geçti.
Geçmedi. Emin misin?
Arkadaşlar.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok. Azıcık geçmiş üstüme. Ama boş ver ya, o kadar da bir şey olmaz.
Hadi gel kuşum, senin yüzünü kurtaralım.
Oh, şimdi onu kenara kaldır. Allah'ım ya. Peteğe koy.
Havlumuz burada kalsın. Kağıdımızı alıyorum. Sıradakine geçiyoruz. En sevdiğim hayvan.
Kuş.
Kedi.
Suyu alalım.
Alın. Hemen suyu doldurup getiriyorum. Evet arkadaşlar, kağıdımı da getiriyorum.
Biliyorum biliyorum. Şimdi ben ilk üstüme havluyu koyayım.
Bir dakika, kağıdı çok güzel bir yere sakladım.
<laughs> Geçtim ya hemen.
Kanka deli, deli deli hareketler yapma benim kaydımda. Yani YouTube kanalımda. Ama gördün mü?
Vallahi vallahi görmedim.
Tamam hadi gel.
Şunun bok yazını nasıl bakayım?
Kanka bak, yazımı değiştirdim. Yoksa benim yazım lise gibi. Hadi. Üçüncü sınıfım.
Yok.
Bak boş yap. Hadi.
Arkadaşlar bakayım su, su miktarına bakayım.
Su.
Hayvan ya.
Kanka dikkat. Kanka şunu şöyle tut.
Bak.
Kanka tamam, diğer kanalımda bir dahakine sefer biz siz, sizin evi, evinize geldiğinde o videoyu çekeceğiz. Ben sıçtım.
O zaman ben ben sana soracağım.
Ben sıçtım arkadaşlar.
Sana öyle bir ceza vereceğim ki.
Kanka. Sakın. Yüzünü ona batırma. Deme. Sakın yüzünü şu suya batırma deme. Tokat atarım, sen onu görürsün.
Benim ablam kuş almış. Mavi. Adı B ile başlıyor.
B.
Bulut.
Bulut. Keşke mavi koysaydı. Tamam, biz ne, nerede kalmıştık?
En sevdiğin yemek miydi?
Hayvandı.
Hayvan evet.
Ee, ne? En sevdiğim kız ismi.
Ee, Mira.
Melisa. <gasps> Melisa. Ay yok yok, Gamze. Gamze Karta. <gasps> Hoppa, oh, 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 oh. Ay bir de sana şu soru diğer ki bak buraya bir şey yazmadım ama birazdan yazmadığım bir şey size söyleyeceğim. Arkadaşlar ben sıçacağım galiba. Sakın hiçbir şeye basma. Ona da bakma. Bakarsa yemin ederim kaçmana bakarım.
Oğlum hala gözetliyor ya.
Annem ağzına sıçacak üstümüz. Kanka şunu da aldım.
Salak.
Yo. İkimiz de susuyoruz. Nasıl yapacağım?
Tamam bakayım, bakayım su miktarına bak.
Okey. Ay bu havlu ıslak oldu. Kanka üstüm, üstüm ıslanacak. Kanka ya acilen sen bu üstü indir. Bence ben sana başka bir tane kendi üstümü vereyim. Ya ama annem geri giyersin kanka, hep ıslak olmuşsun.
Ya boş ver, kuruyor sonra.
Ne olur bak sana şu üstü vereyim ne olur.
Kuruyor sonra.
Ne olur. Ne olur. Kanka sana şu ceketi vereyim. Yer misin?
Ha.
Kirli yazıyor zaten. Hadi. Arkadaşlar gözünüzü kapatın ya da ben kaydı kapatayım.
Allah.
Eso'ya bakmayın. Evet arkadaşlar Eso'ya şu üstü giydirelim.
Şimdi bunu giy.
Tabi altında atlet olduğu için bakamıyorum.
Evet, yine bunu koyacağız. Su miktarına bakacağız.
Deli deli var. Ay baktın ya.
Ha.
Yüzünü kaldır. Yüzünü kaldır. Halım gitti. Halım gitti. Halım gitti yemin ederim.
Benim de çoraplarım gitti.
Boş ver. Üstüm.
Kanka video kapalıymış. Şaka yaptım. Ha.
Kaka.
Hop hop.
Sana öyle bir ceza vereceğim.
Hmm. Üstünde peteği astım. Kanka şunu da peteği astım. Ben de, ben de o zamana kadar ben de sana...
Up. Up.
Ya sus! En sevdiğim saç modeli.
Açık.
<gasps> Yemin ederim ki doğru bildim.
Saçından alıyorum.
Arkadaş. Ya evet arkadaşlar, benim saçım sürekli açık. Biliyorsunuz ben açığı seviyorum. O yüzden suda ekmek yok. Hadi bakalım. Şimdi saç modeli dedik. Ne, bu ne lan bu?
Kendi yazısını okuyamıyor.
Aa kanka bir dakika. Ben sana şunu soracaktım. Benim YouTube'da kaç abonem var?
otuz dört.
otuz beşti kanka. otuz beş.
Ama yakın.
Yakın ama. Neyse bir şey olmaz. Hadi. Ee, en sevdiğim ee, giyinme modeli.
Hmm, crop.
Aa, yakın. Yakın.
Kısa kollu.
Ya kanka hadi. Ya bilirsin sen.
Uzun kollu.
Hayır kanka bak bilirsin. Son bir hakkın.
Hmm. Pas var mı?
Var.
Pas o zaman.
Pes. Açıktı. Açık giyinmek. Ben açık giyinmeyi çok severim. Sen?
Tamam. Ben kapalı seviyorum.
Ya ben bazen kapalı bazen de açık arkadaşlar.
Benim babam kızdığı için ben kapalı.
Bak kanka bu sefer çok az su. Bir bak. Kanka bir dakika yanlış yaptım. Dur. Değil. Kusacağım mı? Kusacağım mı? Hadi su. Ay ben olsam ben bu videoyu Eslem'in kanalında çekmem arkadaşlar. Eslem'in e, kanalını da aşağı bırakıyorum. Hadi sıradaki geçelim.
Aşağıya nasıl bırakacağım ben bilmiyorum.
E, etiketlerden.
Nasıl bırakıyorsun?
Kanka ben biliyorum.
Bana da öğretsene, ben de seninkini bırakayım.
Tam öğretsene video bitsin. En sevdiğim şarkı.
Sarı laleler.
Ee, Gamze Kartal'ın bir tane şarkısı. Yeni çıkan şarkısı. İpucu.
D ile başlıyor.
Ali. Ne?
D ile başlıyor.
Ee, ya dur ya, neydi?
Aa kanka şarkısını bilmiyor musun?
Ya hatırlıyordum.
Pes mi?
Pes.
Dipsiz kuyu.
Aa, ben onu duymadım ki.
Dipsiz kuyu. Kanka bu sefer sana acı, acıyacağım. O yüzden sana bu sefer şu kadar. Acıdım resmen. Ya acıdım kıza ya.
Çünkü biz ana sınıfından beri arkadaşız. Evet. Şu an ikinci.
O zaman bebeydik.
Dur.
Tamam. İki temizle. Bakayım. Ve arkadaşlar son sorumuzu da sordum.
Hasta tamam.
Bu bitmiş oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Arkadaşlar ya yapma.
<laughs>
Yardım istemiyor bu arada. Yalandan yapıyor. Neyse arkadaşlar hepinizi öptüm. Bay bay.
Bye bye.